Yan tarafını falan gösterelim. Bayağı güçlü bir yapıştırıcı. Sonra bu kulak, bu ne lan? C E O'su bize imzasını yollamış.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlerle birlikte Razer BlackShark e, V iki kulaklığını inceleyeceğiz.
Karşıma geliyor kulaklık. T X kulaklık. T X ses desteği var. İşte kardiyok mikrofonu var. Triforce ses driver'ları var. Razer BlackShark V iki U S B ses kartı var. Şöyle yan tarafını falan gösterelim. Arkasında işte özellikleri vesaire yazıyor. U S B ses kartı diyor. iki yıl e, garantisi var diyor. Hemen yukarıdan açalım. Şöyle kolaylık sağlamışlar. Razer'ın ben kutu tasarımlarına bayılıyorum. Öyle bayağı güçlü bir yapıştırıcı. Evet. Sağ salim açabildik. Bunu da atalım sağa sola. Evet. Şöyle bir şekilde açılıyor. Nerede? Ne? Nasıl oluyor? Heh. Şuradan şu şeyi çekiyoruz artık. Adı nedir bilmiyorum. Sonra bu kulak, bu ne lan? Ben yanlış mı açtım? Ne oldu lan? Böyle bir şekilde geliyor. Evet. Bize teşekkür ediyorlar. İşte C E O'su bize imzasını yollamış. Bilmem ne. Falan filan. Razer'ı seçtiğiniz için teşekkür ediyor. İşte burada kullanmadır bilmem nedir. Ve stickerları bayılıyorum. Ama bu sticker siyah. Bende beyazı vardı. Ee, şimdi gelelim kulaklığımıza. Şöyle yapalım da güzel dursun. Ee, şimdi şöyle bir şeyin içine yollamışlar. Ne denir buna? Bir kabı, ee, adını unuttum lan. Taşıma çantası gibi bir şeyin içinde yollamışlar. Bunun içinde bir şey var mı lan? Çıkıyor mu? Yok, bura çıkmıyor. Bunun içi boş. İçi de şöyle korumaya almışlar. Gayet güzel. İçinde bir şey yok. Bunların yok. Tamam. Bunun işimiz yok. Bunu salladık. Şimdi şunu bir açalım. Evet. Evet. Şöyle çekersek. Tamam. Bismillah diyorum ve vay. Ve bir tane daha adım adım kulaklığa ulaş, ulaşıyoruz. Artık bunu neye sarmışsalar For Gamers, by Gamers bilmem ne falan yazmışlar. Baya yani sarmışlar kulaklığı ya. Kulaklık. Ve son adım.
Dokundum kulaklığa. Vay. Vay. Vay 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 vay. Hiçbir şey yapmadan aynen bu şekilde geliyor arkadaşlar. Şunu alalım. Hmm, bu ne lan? Ha. Mikrofon. Mikrofon böyle çıktı arkadaşlar. Şöyle bir şeyin içinde. Mikrofonumuzu da şöyle koyalım. Bu da muhtemelen ses şey kablo mu? Kablosuz. Yani değişik bir tasarım yapmışlar. Evet. U S B ee, bizim ses kartımıza bağlamışlar bunu. Ses kartımız bu. İsterseniz bunu şöyle çıkarıp direkt bilgisayara ses kartsız kullanabilirsiniz. Telefonda vesaire. Bu U S B ses kartlı hali. Şunları alayım. Burada biraz kirli, kirli kötü durmaya başladı. Bu da U S B ses kartı. Şöyle. Bunu şöyle. Evet. Kulaklık hoş duruyor. Şunları alalım. Bu ne lan? Kulaklığın ilk izlenimi bana şöyle bir kalite uyandırdı. Yani o kadar kulaklık denedim. Gerçekten bir kalite uyandırdı. Gerçekten hoş duruyor. Şuradan ses açma butonları var. Ee, mikrofon açma kapama. Şu kısımlar hani kırılır gibi gözüküyor ama dayanıklı. Gerçekten güzel bir kulaklık. Bu da mikrofon arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlerle birlikte Razer BlackShark e, V iki kulaklığını inceleyeceğiz. Öncelikle bu kulaklığı yirmi yedi gündür kullanıyorum. Hani ilk izlenimlerimi şöyle söyleyeyim. Kulaklık, hani bana sorsalar bu kulaklığı tekrardan alır mısın? Veya başka kulaklık mı alırsın? Ben kesinlikle tekrardan bu kulaklığı alırım. Hani bu kulaklığın rakibi e, Cloud Alpha S diye düşünüyorum ben. Belki o olabilir ama ben yine Razer'dan yana e, tercihimi kullanırdım. Kulaklık, şöyle mikrofonu zaten duyuyorsunuz şu an. Bu kulaklıkla konuşuyorum. Başta Discord'da biraz sıkıntı yaşadım. Hani e, jack'tan U S B ses kartına dönüştürdüğü için Discord sıkıntı çıkarıyor. Hani böyle bir problem oluyor. Fakat birkaç ayarla bu-, bunu çözdüm. Daha sonra genel olarak ses, yani genellikle bu kulaklıklarda, e, mikrofon kalitesi biraz düşük oluyor. Ayrıyetten çoğu kişi mikrofon almak zorunda kalıyor, eğer profesyonel işlerle uğraşıyorsalar. Fakat hani bu mikrofonla bence yayın da yapabilirsiniz. E, oyun içi vesaire çok güzel çıkıyor ses. Onu söyleyebilirim. Ses kalitesine gelirsek bu yedi bir muhabbeti var. Ben pek önemsemiyorum. Ee, benim hoşuma giden şey vardı. Mesela bu Razer T X sertifikasında kendi yazılımında şeyler var. Hemen onu da göstereyim ben. Şöyle yazılımda gösterelim. Ee, yazılımı açtığınız zaman ilkin şu kısım gelir. Buradan sesi vesaire ayarlarsınız.
Ee, burada mikser var. Bu mikserde şey oluyor işte T X, bu oyun modudur vesaire. Ben de otoda bu şu an. Manuel yaparsanız mesela müzik uygulamasında müzik modu, videoda film modu, işte diğer uygulamalarda game mode ben seçmişim. Diğer uygulamalarda stereo mod olsun. Niye ben böyle yap? Ha, öyle kalmış. Neyse. İşte mesela bu uygulamalarda ne olsun ne olmasın. Mesela C S G O'da T X Competitive mod var. Şu, e, ismi, anlamını bilmediğim bir şey var. Ben açıkçası denedim, açıkçası denedim bu ikisini fakat hoşuma gitmedi. Bir garip geliyor ses. Ee, Game Mode gerçekten güzel ama onu söyleyebilirim. Ee, siz buradan değiştirebilirsiniz. Aynı şey Valorant'ta da var. T X sertifikası var bunlar. Yani destekliyor. Buradan da test edebilirsiniz. Edebilirsiniz. Nasıl geliyor, nasıl. Şu kısma gelirsek burada bass boost ayarı var. Sound normalization, voice clarity, ses temizliği, ses derinliği vesaire. Bu tür şeyler var. Oyun modları, işte film, müzik. Bu kulaklığın ses modu. Buraya gelsek mikrofon. Mikrofon ayarları ben böyle kullanıyorum. Şu an, e, mikrofonda üç parmak uzaklığımda duruyor. Böyle güzel geliyor bence ses. Yani biraz daha araştırdım. Böyle hoşuma gitti. Uygulaması böyle, yazılımı bence güzel, yeterli. Daha önce kullandığım Logitech falan vardı. Yine Razer kullanmıştım. Yani Logitech'e göre çok daha iyi. Razer Kraken'e göre de güzel. Eğer karşılaştırıyorsanız fiyatı İtopya'da, e, dokuz yüz müydü? sekiz yüz elli bandında geziyor. Hani indirime giriyor. Hani V iki, V iki X model değil. Onu da söyleyeyim. Bu da aklınızda. Kulaklık bence hoş. Zaten incelemesini de çektim. Burada da bir ufak bir ay sonra bir şey yaptım. Gözlemledim. Fikirlerimi söyledim. Alacaksınız. Amazon'un, Amazon'da indirime giriyor. Oradan da alabilirsiniz. Ee, başka diyeceğim bir şey, yandan ses açma falan. O olay da çok iyi. Mikrofon muteleme olayı da çok güzel. Ama kulaklığın en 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 kötü yanını söylüyorum. Gerçekten bu kablosu, yani kablosu dolaşıyor abi. Bunu kablo ne denir ona? Kablo koruyucu mu derler? Onlardan takmak gerekir. Kablo gerçekten çok dolaşıyor. Ya benim için problem değildi. Hani takıntılı olan arkadaşlar varsa ona bir önlem alması gerekiyor. Onu söyleyeyim baştan. Güzel yani. Bu kadar. Ayarlama falan, hani bu ince demir, demir denmez de ona ne denir? İnce gözüktüğü için şu, e, parçanın adını unuttum. E, incelemede zaten söylüyorum. Yani sıkıntı yaratma, onu söyleyeyim ben. O konuda rahat olun. Hiç sıkıntı olmaz. Konfor olarak kulaklık çok çok güzel. Yani tak kafana geceye kadar dur yani, öyle söyleyeyim. Başka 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 telefonda vesaire de kullanabilirsiniz. Yani alacaksanız tavsiye ederim. Fiyat performans ürünü kesinlikle. Altı yüz yedi yüz liralık kulaklığa para vereceğinize biraz daha koyup bunu alabilirsiniz. Razer hoşuma gidiyor, beğeniyorum. Diyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.